Selamun aleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sürmeliyi sürüye katacağız. Koyun sürüsünü ilk defa kendi eşlerinden olan sürünün içine gidecek gelin adayımız. Oraya gidip bakalım nasıl davranacak, sürü onu kabul edecek mi, sürüye uyum sağlayabilecek mi? Bunları göreceğiz inşallah bakalım. İlk defa koyun sürüsü görecek. Hadi bakalım gel. Gel lan. Oh, anam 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 hiç gitmeye de niyeti yokmuş bunun. Anam gitmeye de niyeti yokmuş bunun. Allah Allah anam anam anam. Hadi hadi gel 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 peşime gel peşime. Gel gel. Gel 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 şuradan gel. Gel gel gel. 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 Gel ilk defa gidecek yok gel. Sürmeli sürmeli sürmeli. Sürmeli sürmeli sürmeli. Git. Bunun başına bir kurdele takaydın ya kız. Gelin alacak. Gel. Gel. Anam bu sürmeliğin bak gidişe bak bir de kıvırarak gidiyormuş. Bak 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 bak. Bak. Sürmeli. İnşallah. Bakalım koyunlarından nasıl davranacak? Koyunlara uyum sağlayabilecek mi? Koyunlar buna uyum sağlayacak mı? Belki de aldığımızdan geri getirecek.
Kaybedemeyecek mi hayvanı? Kaybedemem mi hayvanı?
Vallahi bu kaybı, bu Mustafa abi iyi tembih de kaybetmesin bak.
Geri getirek ya.
Ben sen telefonu bunun yanında bırak şey de.
Ne yapacağım ben telefonu ya? Gidip daha...
Lan kardeşim bu.
He, yazıdan koyun mu getireceğim?
Ben şimdi Merdiven'den gelip de oraya mı geleceğim?
O zaman bırakmayacağım. Geri getir.
Ya bırakmayacağım o zaman oraya götürüp de geri mi getirecek? Şşt.
Ben de
Senin yüzünden bak tartışma yaşıyoruz bak. Sürmeli.
daha dere basmalı yazıdan koyun.
Lan daha iyi dereye gitmiyor onunla. Onunla da arar zaten şeyler. Belki de uyum sağlayacak ya, belki de oyunu görünce şey yapar.
Tamam koy hemen hayvanı.
Nereden gidelim?
Hani sana aslan gibi.
<laughs> Ayağım.
Ben bekmezden de
<laughs>
bu eliflerden bile korkar.
He, elüklerden de korkar. Ya böyle de bir şey olur mu ya? Biz damadın ayağını biz kendimiz gidiyor. Damat buraya gelmesi lazım. Gelini biz götürüyor, elimizle götürüyor. Anam gelin eliyle gidiyormuş. Ayağıyla yürüyerek.
Gel, gel oğlum gel.
Gel. Şu çamura bak hele, bu ne dün ne yağmur yağdı ya. Ne sürmeli mi? Beklerler diyor bu koyunu hemen salmaz bari.
Kavakların da kavak ne kalmamış ya.
Lan kavak mı kaldı? Kavakları hep kestik ya.
Kaç ya?
Ha orada 3 kavağımız kalmış.
Kesin diyorsun ama kaç kavak kestin?
Ben nerede hani? O kadar 4-5 tane kavak kestik biz burada. Ha bu kavağı da kesecektik. Kesemedik. Zaman yetmedi. Ha bu kavaklar benim.
Hangileri?
Ha kaç tane? 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane kavağım var.
Kavaklar deme böyle.
Kavaklar da aynı bize benziyor. Bakımsızlıktan yani. Ne sürmeli. Bana bak. Sürüyü bırakıp da başkasının peşine gitme. Bir de seni aramakla uğraşmayak.
Alışırsan kaybetmeye, bunu da kaybettim.
Vallahi abi kaybetmeye alışıyor da.
Burayı kaybettim, gitti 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 aramam.
İnşallah kaybetmiyor. Vallahi arkadaşlar ayaklarım öyle kayıyor ki. Kamera belki sallanır. Vallahi titriyor ya. Size gelin götürüyoruz. Gelin gelin. Gelinimize iyi bakın ha gelinimize. Ya bize sırtına bunun hakikaten bir boya çalaydık ya gelin adayının. Ya onların süsüşü.
Mallara kafa tutuyor, belki ne bak.
He?
Mallara kafa tutuyor, belki ne bak.
Mallar, şimdi bu hayvanlara alışkın ya ineklere. Koyunu görünce şaşırabilir de. Ya elimdeki kamera çok sallanıyor ya. İnsan gezerken başı döner ya. İzlerken. Şöyle durarak bir yapayım. Şöyle. Heh. Hem şöyle biraz doğa çekelim arkadaşlar. Bugün hava güzel. Yarından sonra kar yağışı geliyor diyorlar. Bayağı bir indik aşağı. Şimdi çadırlara gideceğiz. Orada köpekler bize saldıracak. Eminim. He?
Elinde bir şey de yok.
Köpek hemen koşarak geldi baksana.
Kuzum buralar.
Köpekler. He?
Abi sen kurumuş, toplama diyor Mustafa abi bilir mi?
O da Mustafa abi gelin.
Hı? Hemen bilir mi onları mı?
Biraz kara kurmuş illa.
Yok, kara değil, kırmızı kurumuş.
Şey.
Neresi kara, kara değil.
Hı?
Güzel kurumuş, güzel. Gel kızım, gel.
Bu Sergen de mi sizin?
O şeyin.
Hasan gelin, Hasan gelin.
Bura kurumuş ağaçsız mı sen koya toplan diyeceğim Mustafa abi toplanacak gibi olmuş.
En çok bizim var piyasada.
He?
En çok piyasada bizim var naylon.
Bak gelinimize iyi bakın, tamam mı? Geline iyi bakın, geline.
Maşallah iyi beslemişsin ama sen şimdiden sonra ot kalmadı, çöp kalmadı.
Yok ya, onu geri alırız, o bizim yine damda besiyalı da bir yeter ki kostasın yani.
Ya az önce kataydınız, şimdiye koşun da alırdı. Koşlar belki bunu.
Bunun için getiriyorum. Bilmiyorum. Gel önünde belki de işte bunu boşa beklediyorum. Burada bu kostardı şimdi dedi.
Şimdiye koşun alırdım. Hem de zayıflar diye.
Ya zayıflasın ya zaten.
Götürün zaten Mustafa abi. Bir iki gece dursun da. Fazla durmaz.
Ya bakalım bir sana uyum sağlayacaklar mı, o da var.
<laughs> Bakalım gidecek.
He, bakalım gidecek mi? Çünkü sadece mallara şey diyor ya, ineklere.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun sen böyle ya?
Aleykümselam Mustafa abi. Ya bunu şimdi sürüye katımının videosunu çekiyorum.
Ha.
Buna bugün iyi bakacağım. Bugün bu senin ya peşinden hiç ayrılmaz ya da hiç gitmez.
Ya çamurda açtı kalı bir yerde hamle.
Kalu kalu hamlar bu hamlar da. Kuyruğunu alıp da gidemiyor.
Hayvana iyi havalarda kataydın da sen.
Ya ne diyeceksin o zaman da şey yapamadık ya.
Ya.
Bırak neye bırakıyorum bunu?
Oraya bırak yani. Yani yukarının yanı da varmış daha ya.
Ne yok ya?
Sen gel mi getiriyorsun?
Yanına bırak sen, oraya bırak oraya. Gel gettim ya.
Dışarıda mı katalım, bu içeri bir sürek mi?
Yok içeri çamura girmez. Ben sarayım da ondan sonra. Maşallah ne yağdı ya.
Ya çok güzel ya değer Mustafa.
Gözünü sevdiğim böyle yağıyorsun yağıyorsun. Yazın yağ da hiç olmasa kıtlığı çekmiyor. Oturdu bu sene bizi.
Nereye harcamamışımdı bu harcadığım bezi ben.
Yatak.
Bu ama her haftada bir şey bez gitti ya buna.
Allah bir tanesi 1000 lira yap.
Amin abi, cümlemizin hepinizinkini. Evet arkadaşlar, şu anda koyunlarımız salınıyor. Bakalım bizim sürmeli koyunlara uyum sağlayacak mı yoksa yabancılayacak mı? Bekleyip görelim bakalım.
Ha, yan.
Sal şimdi sen onu. Sal içeri sür. Hah. Hadi bakalım. Sürmeli gir içeri. Aha aha. Ay koyunlar, ay ay koyunlar ha. Anam korktu. <laughs> Aha sürmelinin buluşma anı. Lan onda da sen de kirliymiş ya. Gel kapının önünde dur. Sürmeli.
Çamur mu alacak sanki? Bu da kirlenecek.
Gel. Gir gel.
Dur sen çağırma, bir çağırma. Dur.
Gel.
<laughs> Kaçtı.
Beş koyundan yeri dönüp abi.
Yo vallahi hiç bakmıyor.
Yürü.
Unut da hayvan ya o koyun.
Gel peşimize gel ya. <laughs>
Dur bakalım. Aa şimdi köpeklerin yanına gidiyor bak hala.
Gel sürmeli.
Gel sürmeli.
İşte. Uç.
Gır gel.
Gözü kör mü dedi sabah açlar mı dedi?
Gır gel.
Bakıyor
Nasıl bakıyor bakalım onlara. Te.
Anasını tanıyabilecek mi acaba? Anasını.
Ne anasını tanıyacak? Kendini tanıyamıyor. Daha kendinin ırkını bilmiyor. Bak hala. Ana bir de <laughs> yanımıza geliyor. Sürmeli ha koyun orada lan. Hadi.
Kızım. Hadi. İnşallah çekecek ama.
Gitmez o. O gitmez.
Bunun kardeşi nerede acaba? Ali olaydı gösterdi bize. <laughs> Hadi var. Hadi git annenle kardeşini bul var.
Bu kuyrukluya bakacağım ama buna kuyruklu diyor ki.
Hı?
Bunun kardeşi nerede? Kardeşi nerede bunun kardeşi?
Kardeşleri koşluk onun erkek.
Nerede diyorum nerede?
Ya ben iman gittim bunun kardeşi.
Aha bu gider mi yoksa topa?
O kuyruklu olacak kuyruklu.
Daha kuyruk işte.
Ha karşıda.
Sürmeliydi o da sürmeli.
Ha.
Mustafa abi bu seninle zor gider de.
Ya götürek geri ya Mustafa abi bu rezil der. Götürek ağzından bir gece koyun içinde dursun. Akşam geliyor hayvan gidi. Alak gerek.
<laughs> Yo yo gitmez bu ya.
Hiç gitmeye niyeti yok.
Tüh. Bak kuyunu nasıl bakıyor bakalım.
Bak bak.
<laughs>
Gel gel gel. Yetmez o.
Gitmez gitmez.
Oh, biz bunu götürelim Mustafa abi.
Biz bunu geri götürek ya.
Bu seni çamurda rezil eder. Gel. Bu geçsin bizimle akşam geri getirelim biz bunu.
Biz bunu gece kalksak içine ne olur içeri sürüye?
O.
He?
Akşamına getirin siz o avluya kapatın kapıyı.
Kaçta geliyorsun akşamleyin?
Kararırken geliyorum ben de siz beni beklemenize gerek yok.
Enuk gelmez. Ha içeri sürek bırakak.
Ya içeri sürün kapıyı çekin bırakın.
Tamam.
Tamam hadi.
Anam sen böyle olacaksa bu iş olmadı sürmeli.
Gel.
O bir gece koyunun içinde yatarsa alır şu.
Alışır mu?
Alır şu.
Gel.
Ah vallahi düzeni iyi ya. Hiç bakmadım bile ya. Anam böyle olmaz bu. Vallahi olmadı bu iş. Ah bak düzene bak düzene. Ah kuyruğu salla git. Lan koyun gitti ya lan koyun.
Evet arkadaşlar. Olmadı dediğimiz gibi. İstediğimiz yere vurmadı. Sürmeli hiç şeye bakmadı. Sürüye hiç alakası bile olmadı. O yüzden geceden getireceğiz. İçeriye katacağız. Yani gelinimizi kabul etmediler. Alın gelininiz size olsun dediler bizi ve şu anda geri gidiyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Serkan dayınızdan selamlar. Akşam gece gelip sürmeliği katacağız. Gece bakalım, bir de sabaha kadar dursun bakalım içeride. Bakalım ne oluyor o zaman. Bir de öyle bekleriz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımızı kapatalım. Hem kamera çok sallanıyor. Telefonda çalıyor. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Arkamıza baka baka yolladılar bizi. Şuna bak şuna. Seni kabul etmediler, kabul etmediler ya. Sürmeli. Seni kabul etmediler bak. Sana bizden başka bakan olmaz. Ben sana ne diyorum? Anam yoruldum ha.
Ömer'i bırak mesela.
Allah. Bize yürümeye yürümeye iyice halladık. Sürmeli. Kızım.